Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bina ve büyüler hariç şu çizginin arkasından atacağız kartları sadece. Hemen şöyle yetiştirebilirsem Barbar güzel olacak. Hatta şöyle şimşek de basacağım korusa. Ama korumadı. Daha çok iksir harcamayacağım. İki tane hasar vurarak başladık. Daha deminki el bir zortlama yaşadım. <laughs> Yanlışlıkla köprüden oduncu bastığım için challenge'ı bitirmek zorunda kaldım. Videoyu yeniden başlattım ben de. Binayı da dikeceğim şu şekilde. Binalar birazcık hile gibi geliyor ama binalar olmazsa da çok imkansız kadar zor oluyor yani. Onu bu arada savunmamam lazımdı. Golem oynuyoruz. Tamam. Artık böyle hatalar yapmayacağım. Golem oynadığımı hatırlayarak oynamam lazım. Ben golemi çok az oynayan, hatta hiç oynamayan biri olduğum için neredeyse. Şimşeğim olduğunu bilmiyordu. Hata yaptı. Bir tane vur. Gerçi bunlar önemli değil bak. Golem oynadığımı yine unuttum. Ufak hasarlar golemde hiç önemli değil. Bizim tek atakta maçı kazanmamız lazım. Ufak ufak vura vura kazanamayız. Gerçi belki yıldırım döndürme ihtimalimiz var da. Düşük ihtimal. Yani nasıl döndüreceğiz bu kadar ağır bir destede? Olmaz gibi. Bu arada yanlışlıkla o çizginin üstünden kart basarsam kusura bakmayın. Hani fark etmeden yapabilirim. Ama dikkat edeceğim. Oha! Roket. <laughs> Ne yapıyor bu adam? Abi şaka mısın? Adam herhalde hayaleti çıkacak diye panik yaptı. Adam sağ taraftan gidiyor. Ben de golem basmıştım. Şöyle yıldırım basacağım. Çizginin arkasından bastım büyücüyü. Buz büyücüsünü. Ay yanlışlıkla önden atıyordum bak oduncuyu. Tamam, oraya artık zaten bir yıldırım atsak bile kazanıyoruz. Önemli olan savunabileceğiz mi? O önemli. Şöyle bebek ejder döndüreceğim. Bir yıldırım yetiyor değil mi? Aynen. Adam yıldırımı tahmin etmek gibi. Abi bu adam roketleri niye kaçırıyor ya? Yıldırımımı tahmin etmek gibi bir çetlik yapmadığı sürece her türlü bizde bu el. Şöyle bir de çekeceğim şunları. Tahmin eder mi yıldırımı? Edemeyecek. Diğer maça geçelim. İyi oynayan biri gelsin de bizi biraz zorlasın ya. Şu roketleri kaçıran adamdan sonra. Bu arada bu destede üç tane büyü varmış. Vay be. En azından Barbar böyle hani yer kartı olduğu için birazcık telafi ediyor herhalde. Şöyle soldan bebek ejder basacağım. Düşünsenize bu iki nokta altı ile bu challenge'ı yaptığımı. Oynanmaz bu arada, imkansız. Şöyle Baba beline atayım.
Tamam. Kuralı bozmamaya dikkat edeceğim bayağı. Şöyle buz büyücüsü basalım sol taraftan. Oduncuyu şöyle çizginin arka, çizginin tam üstünden attım. Manyak bir yıldırım deneyebilirdim de. Gerek yok. Şimdi biraz yavaş gidelim. Zaten golemi basınca maç bizde. Yani umarım öyle olur. Ama adamın destesinde fırın olduğuna göre savunamayacak gibi gelmeye başladı. Şöyle golem basacağım bir tane. Sağ taraftan bastım onunla. Sol tarafın canı daha az diye. Tam zaten golem gidene kadar onlar gelecek. Onları da öldürürüz. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Sol tarafı hiç savunmayacağım. Varille Dart Goblin'i öldürebilsem güzel olacak. Şöyle oduncuyu arkadan basmak zorunda olduğum için oradan attım. üç taç yemediğimiz sürece sorun yok. Şöyle buz büyücüsü atsak yeterli olur. Aa, sol kule gitti. Sol kule gittiğine göre artık soldan da mı kart atmasam? Yok ya, o kadar şey yapmaya gerek yok bence. Kompleks yapmaya gerek yok. Yine aynı çizgi kuralı geçerli olsun. O yeter. Bir golem daha basıyorum. Bilmiyorum artık bu iyi bir fikir mi kötü bir fikir mi? Ama göreceğiz. O da muhafızlarını attı zaten. Belliydi. Bebek ejderi atayım. Kart biriktirmeye başlayalım yavaştan. Yanlışlıkla kuralı bozmayayım da başka hiçbir şey istemiyorum. Şöyle bir goblin kafesi atacağım. <laughs> Saçma sapan. Belki işe yarar diye. Arkadan oduncu bastım. Oy, yıldırımı kes. Oha, bebek ejder ölmüyor muymuş? Şöyle çeksem. Heh, güzel. Abi sırf golemle savunduk ya. Şaka gibi. Şuraya bir kafes lazım. Bu sefer golem attığımda bence maç bitecek. Ama golemi soldan atacağım bu sefer. Şöyle bebek ejderi de atayım. Bu hata nasıl şey yapabiliriz ya? Geçirebiliriz acaba? Sağ tarafa çok az iksir harcayıp belki öyle bir şeyler yapabiliriz. Şuraya kafes. Orada ölmeyelim. Anında bir golem daha atacağım. Adam da güzel kart biriktiriyor. Dikkatli olmak lazım. Yıldırım.
Tamam, şöyle bebek ejderi atayım. Bir de oduncuyu da basalım. Sağ tarafı sadece goblin kafesi yeter umarım. Şöyle atayım goblin kafesini. Eyvah. Adama yıldırım döndürmek zorunda kalacağız gibi gelmeye başladı. Manyak gibi kart spamlayacağım. Şöyle döndürelim. Full arkadan kart atacağım iksirimde olduğu anda. Adam korksun. Böyle bir taktik geliştirdim. Şöyle bir yıldırım bassam şuraya. Dart gitsin. Güzel. Goblin kafesi. Dikkatli oluyorum çizgiyi geçmemeye. Bir de onu düşünüyorum ya, ekstradan daha zor oluyor. İyi ama bir dakika. Bir dakika, onu çizginin bir tık üstüne attım ama elim kaydığı için öyle oldu. Kazandık. Ondan bir şey olmaz. Elim kaydı orada. Orada elim kaydı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kitaplar kitabı çıktı kasadan, onu da göstermek istedim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.